Merhaba gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir akşamdan, güzel bir yorumdan beraber sizlerleyiz. Can dostlarım, zaman zaman bu hatırlatmayı yapıyorum. Çünkü hatırlatma gereksinimi duyuyorum. Sizlere günde 3 kere yorum yapabilmem, 3 tane video çekebilmem için gereken ilgiyi, saygıyı göstermeniz gerekiyor. Beğeni sayılarında, yorum sayılarında düşüş olursa, izlenme saatlerinde, izlenme dakikalarında düşüş olursa YouTube bunu bana 3 kere hakkını vermiyor. Ama ben bugün şartlarımı zorlayarak 3. videoyla sizdeyim. Sabah 9'da, akşam 17.00'da, gece 23.00'da düzenli olarak sizlerle beraberim. Öncelikle yeni gelen arkadaşlarıma bir hoş geldin diyelim. Yeni abonelere ücretsiz bakım hakkı verdiğimi bilmenizi isterim. Pazar günü ücretsiz bakım yapılacaktır. Ama yeni abonelerim ve sıkı takipçilerime bilginiz olsun. Bu ve buna benzer kampanyalar devam ederken özel danışmanlıklarım, özel bakımlarım devam etmektedir. Benden özel bakım almak isteyen sevgili yorum sahipleri 0534 062 53 00 numaralı telefondan sadece WhatsApp'tan yazarak bilgi alabiliyorsunuz. Aramalara cevap verilmiyor. Sadece yazarak. Buradan bir dipnot daha ekleyeyim. Yeni gelen arkadaşlarım, yeni izleyen arkadaşlarım, benim videomu başından sonuna kadar izlersen niyetime dahilsin. Enerji bölümünde niyetime dahil olamıyorsun, bilgin olsun. Şimdi yapman gereken sadece niyetini söylemek ve ardından pozitif enerjini göndermek. Ben birkaç saniye sizi bekliyorum. Geceye özel güzel bir bakım olsun. Sizler niyetlerinizi lütfen sıralayın. Niyetleriniz niyetimdir. Enerjileriniz enerjimdir. İnşallah güzel bir bakım olur. Zamansız zamana niyetleniyorum.
Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Haydi bakalım bugünkü kahve bakımımız bize neler söyleyecek. Can dostum, kahve telvelerinde kirli bir perde görüyorum. Uzun aylardır sana sıkıntı veren, uzun zamandır gözünün içine baka baka yalan söyleyen ve sen bu yalanlara, bu sıkıntılara göz yumdun ama artık göz yummayacağın bir sürece giriyorsun. Yani bu kişinin yalanlarını yüzüne tek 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 vurup rahatlayacağını görüyorum. Şu andaki onca stresin, şu andaki bunca sıkıntın bir kişiye karşı sıkıntı çektiğin, ona söylemek istediklerini söyleyememenden kaynaklandığını net söyleyebilirim. Bu kişi için, bu kimseyle ilgili yüzleştikten sonra içinden büyük bir sıkıntı gidecek. Derin bir oh, derin bir hafifleme. Ama gene gene tekrardan tekrardan susar, sineye çeker. Ya sabır dersen, evet bu kişiye patlamamış olabilirsin. Bu kişinin bazı şeylerine göz yummuş olabilirsin. Ama burada ortada bir gerçek var. O gerçekte sıkıntıların devam edeceği. Gene de ne yapıp yapmayacağın konusunda sen kendi hikayene uyanı al. Kocaman bir ev görüyorum. Bu ev hani nasıl söyleyebilirim? Sanki böyle resim derslerinde çizeriz ya. Herkes çocukken çizmiştir. Bacası vardır, işte dumanı vardır, işte ne bileyim hemen yanında bir dere akıyordur. Oradan üstten bulutlar, yandan güneş. Hani böyle herkesin çizdiği güzel bir ev, köy evi, dağ evi gibi bir ev çıkmış. Hayal gibi. Hani gerçek hiçbirimizin öyle bir evi yoktur. Öyle bir yerde bulunmayız ama köşede dere akıyor. Güzel bir evden bahsediyor. Bu tablo aslında yaşayacağın güzel bir aile tablosu. Şu an sıkıntılı bir ev sürecinden bir müjdeli ev. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda taşınma ile ilgili alakalı konular gündeme gelebilir. E, Ve bunun haricinde de mutlu, mesut, hani dumanı tüten, içinde çocuklar oynayıp zıplayıp atlayan, bahçede salıncağı olan bir ev çizeriz ya, işte onun gibi mutlu, huzurlu bir evin çıkmış. Taşınma fikrinde olanlar, aynı düşüncelerde olanlar aldım kabul ettim taşınmayı diyebilir. Ha, taşınma niyetim yok ama mutlu bir aile, mutlu bir ev istiyorum diyorsan, evet benim çizdiğim ev tablosunu da aldım kabul ettim demen yeterli. Şimdi senin istediğin ev, hayalini kurduğun ev tam da senin istediğin gibi olduğunu, bir oh çektirdiğini ve fikrin, aklın bir gittiğini söyleyebilirim bu konuda. Bununla birlikte yaşanacak maddi gelişmelerinde var ve bu bahsettiğim, az önce bahsettiğim hayal gibi bir ev dediğim evi satın alma imkanı bulabilirsin. Satın alma imkanına da erişebilirsin. Sana bu konuda destek olacak, böyle bir huzurlu bir eve sahip olmanı sağlayacak çevreden dostların da var. Ne zaman diyorsan en geç 3 yıl içerisinde yaşanacak bu mutlu ev, huzurlu ev, güzel ev diye tarih verebilirim. Bir süredir strestesin. Hayatının sana verdiği stresler, hayatın getirdiği streslere kapılmışsın. Çocuklarından, ailenden koptuğunu veya kopmasan da yeteri kadar ilgi göstermediğini, onlarla birlikte vakit zaman geçiremediğini görmekteyim. Aslında bu durumun farkına varanlar ama bir türlü kendini toparlayamadığından bu fırsatı yakalayamayanlar olduğunu da görüyorum. Ama aile hayatı önemli varlık. Aile hayatından uzak kaldığın dönemlerde sıkıntılar daha da büyüdüğünü görmekteyim. Birkaç kısa yolum var. Bunlar da ferah çıkmış bakımımda. Yalnız bu yollardan bir tanesi hastane yolu olabilir ama sıkıntılı bir durum görünmüyor. Bilgin olsun için rahat olsun. Ama hastaneye gitme, ya kendin için ya bir ziyaret, ama bir hastane yolun baki. Fakat sıkıntılı değil inşallah. Çok ağladığını, çok üzüldüğünü, süzülen göz pınarların olduğunu görüyorum.
Ama bu süzülen göz pınarlarının arasında açan iki ayrı umut ışığında var. Bu yaşlar yerine o gözlerinde artık o ışık olacağını simgeliyor bu umut ışıkları. Gülüşünün ardında gizli kalan ne kadar mutluluk varsa o mutlulukları sırayla yaşayacağın bir dönem senin olacak. Gülen gözlerin o kadar mutlu ve huzurlu olacaksın ki bu gülen gözlerinle adeta çevrende dostum dediğin insanlar bile seni kıskanacak diyebilirim. Yani dostum bile, dostun olan, seni seven insanları bile kıskandıracak nitelikte bir mutluluk, bir huzur, buna benzer bir müjdeli haber gündemde gibi gözüküyor. Başında bir kısmetin var. Sanki bu kısmetini geri çevirmiş olabilirsin ya da görmemiş, önüne engel koymuş olabilirsin. Ama bil ki bu kısmet sana gelecek. Tabii ki sen bu kısmeti almayı, görmeyi niyetlenirsen. Biraz ters kalmış sana karşı kısmetin. Böyle arkanda demeyeyim de çaprazında kalmış ama inşallah her şey güzel olacak. Duygularından çok mantığına hareket ettiğini, mantığını kullandığını ve güçlü bir şekilde hareket ettiğini söyleyebilirim. Yolunda gitmeyen bazı şeyler nedeniyle endişelerin, karmaşık duyguların var. Ama her şey yoluna girecek. Sanki söylemek istediklerim var da söyleyememişsin. Sanki içinde birikmiş, sanki yüreğin dolmuş taşıyor. Sanki istediğin hiçbir şey olmuyor, yolunda gitmiyor gibi çıkmış can dostum. Çok güzel bir balık çıkmış. İster falda olsun, ister rüyada olsun balık daima kısmet sayılır.
Bu balık bazen toplu parayı ifade eder. Bazen de beklenmeyen şansı gösterir. Sen para olarak kabul ediyorsan toplu parayı aldım, kabul ettim demen yeterli. Bu balık senin için şans getirmesini istiyorsan yaşamının her alanında şansının açılacağını söyleyebilirim. Yapman gereken sadece aldım, kabul ettim demen. Altılı vaat vermiş ama öyle ayın 6'sı 16'sı değil. 6 ay içerisinde maddi durumunda, aşk hayatında kocaman kocaman sürpriz gelişmeler olduğunu görüyorum. Can dostum, izleyenim bayansa da, izleyenim erkekse de bir erkek görüyorum bakımında. Aslan ya da Aslan burcu ya da aslan gibi birisi olduğunu söyleyebilirim. Senden uzun boylu, daha toplu, daha iri kemikli olduğunu söyleyebilirim. Bu insan iyi bir insan. Bu insanın kendinden emin bir hali olarak yansımış benim bakımıma. Bu insanla beraber daha kararlı, daha olumlu adımlar atacaksın. Şimdi izleyen erkekse de bayansa da böyle bir erkeğin iyiliğine, böyle bir erkeğin şefkatine, sevgisine, kendisine iyilikle yaklaşmasına ve olumlu gelişmelere beraber imza atacağını söyleyebilirim. Uzun zamandır aklını meşgul eden, seni meşgul eden bu olay karşısında toparlayacaksın bu kişiyle. Senin enerjin yüksek çıkmış. Bu kişinin de sana umut kaynağı olduğunu, yaşam sevinci verdiğini söyleyebilirim. Bu sevgi aşk olduğu kadar bayanlar için söylüyorum. İşte maddiyatla, parayla da ilgili olabilir. Erkekler için söylüyorum. Aldım, kabul ettim demen yeterli. Telvelerimde gördüğüm melek hayırlı. Telvelerinde gördüğüm melek sıkıntılarının, dertlerinin sona ereceğini gösteriyor.
Hayırlı, çalışkan, güler yüzlü, sevgi dolu bir insanla evliliği müjdeliyor. Geçmişten uzaklaşıp geleceğe umutla bakmanı gösteriyor. Uzun zamandır aynı pozisyonda duran yıldızlarının yer değiştirdiğini, bu değişiminde hayatında bir şeylerin değişeceğini, yeni umutlar, yeni hayallerin gündeme geleceğini bize gösteriyor. Aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle bir karar aşamasında olabilirsin. Fakat bu kişi, bunun aklındaki kişinin arkasında 3 kişi var. Bu kişiler ailesinden olabilir. Bu kişiler çok da istemese de bu karara saygılı olmak zorunda kalacaklar. Güzel haberlerim var. Güzel tekliflerim var. Yeni başlangıçlar, yeni başlangıçların da eşiğinde olduğunun müjdesini sana vermek isterim can dostum. Can dostum, ulaşmak istediğin şeyler var. Bu ulaşmak istediğin şeyler için uğraş vermişsin, yorulmuşsun. Hiçbir şey olmadığı için, değişmediği için artık uğraşmıyorum diyenler var içerinizde. Ama inançlarınız uğruna çabalamaktan vazgeçmeyin derim. Hiçbir şey kendiliğinden hayatımızda değişmez. Emek ister, çaba ister. Evet, şans diye bir şey vardır ama sen çabalamak zorundasın. Öyle olsa hiçbirimiz çabalamayız. Rabbim sabah uyandığımızda paramızı, ekmeğimizi kapımızdan içeri atmış olur. Ama hiç öyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Hep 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 çalışmaya uğraşıyoruz farkındaysanız. Bu herkes için geçerli. Hayatımızda dönüşüm ve yenilenme var çabalarsak. Tekrar söylüyorum, çabalayanlara niyetim tabi gözüküyor. Ama elim kolum bağlandı, ben bu aralar hiçbir şey yapamıyorum diyenler çok fazla da çıkmış. Hemen silkelenmeli, hemen toparlanmalısın can dostum. Zor bir süreçten geçiyorsun ama bakımımda aşk var.
Yaşadığınız duygunun yerini ayrılık almış ama gerçek aşk olduğunu anlamak var. İster bunun adına pişman olmak deyin, isterseniz bunun adına yeni anlamak deyin. Ama aşk olduğuna inanma var. Evet, acı dolu günler yaşadığınız, acıyla yorulduğunuz, uykusuz geceleriniz, korkularınız, endişeleriniz, bu kaygılarınız, tasalarınız çok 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 fazla yansımış. Ama ben bunları dile getirerek zaman kaybındansa önüne gelecek engelleri söylemeyi yeğliyorum. İlişkin güzel bir seviyeye dönüşecek. Evlilik planları yapan ama karşı taraftan teklif alamayan abla, benim güzel bir birlikteliğim var ama bu birlikteliğimde evlilik olur mu, evliliğe dahil hiçbir şey görüntüleyemiyorum diyen can dostlarıma evlilik var. Evlilik planları var ve arada engeller varsa engellerin de kalktığını, artık engel de olmayacağını sana müjdeleyebilirim. Peki evlilik aşamasındaydık, evlilik arifesindeydik ama ayrıldık. Sebepsiz ayrıldık, sebepli ayrıldık. Hiç fark etmiyor. Ayrılanlar özür dileme, gönül alma, yapıcı olma. Karşındaki, aklındaki kişinin mutsuz olduğunu, seninle birlikte olmak istediğini ve senden özür dilemek istediğini görmekteyim. Peki abla ne evliliği, ben evlendim ayrıldım, çoluk çocuğum var ama küstük gitti bitti yaktı yıktı diyenlere ise söyleyeceğim tek şey, kırıcı olaylar kalbine evet acı vermiş. Seni çok çaresiz görüyorum. Üzüntülü, kederli görüyorum. Kalp kırıklıklarım var. Çok umutsuzsun. Bu ilişki kurtulmaz diyenlere söyleyeyim. Kimsenin ettiği yanına kar kalmaz. Er veya geç adalet yerini bulacaktır. Adalet tecelli edecektir. İlahi adalete güven, Rabbime sığın. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Bu güzel, bu hayırlı gecede her şey gönlünce olsun can dostum. Yarın sabah 9'da. 9'da ümit ediyorum ki Rabbim izin verirse bir araya geleceğiz. Yeniden bir araya gelene kadar, yeniden buluşana kadar her şey gönlünce olsun, umutların çiçek açsın. Hayırlı gecelerin olsun. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.